Aslında, eee, dışarıda kalmaktan korku dedikleri şey biraz da böyle bir şey. Yani FOMO diye de geçiyor.
Doğru. Doğru.
Eee, dışarıda kalma ku- korkusu. Eee, bu da onun bir, eee, bizim bugün bahsettiğimiz sürü psikolojisinin herhâlde bir, eee, şeyi, kırılımı diye düşünüyorum, değil mi hocam?
Ya kesin haklısın. Zaten hani borsacı böyle hani borsacı bilerek bu kelimeyi kullanıyorum. Hani böyle ne iş yapıyorsun abi borsacıyım diyen bir izleyicilerimiz vardır bizim. Benim de bir sürü arkadaşım var. O, o grubun mesela ben eskiden aracı kurumda çalışırken yani benim müşterimken o insanlar şunu çok hatırlarım. Yani bir şey olur, kağıt alır, kar eder, satar. İşte seansın bitmesine bir saat var, yarım saat var. Dönüp şey diyor. Ya abi ne alacağız diyor. Yani kağıtsız kalmış ya. Anlatabildim mi? Abi Allah başka dert vermesin. Yani bu bir oyun değil ki. Yani kazandın, sattın. Çok güzel. Üç gün bir dinlen ya. Bir, bir analiz yap. Yok yok. Kağıtsız kaldı. Ya yarın bir şey olursa ve ben kağıtsız kalırsam.
Kaçırırsan. Hı.
Kaçırırsam. Dediğin gibi fear of missing out. Güzel söyledin FOMO'yu.